Merhaba, bu videoda şeker hastaları neler yemeli, hangi gıdaları tüketmeli gibi pek çok farklı alternatif gıdalardan bahsedeceğim sizlere. Şeker hastaları bu besinleri tüketerek daha sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam edebilirler. Glisemik indeksi düşük besinler tüketmeleri gerekmekte. Bu besinler düşük glisemik indeksli, yani düşük şeker yüklü, yüksek posa, kaliteli yağ ve protein içerikli, kaliteli protein içeriklerine sahip oldukları için ön plana çıkıyorlar. Diyabeti olan kişiler bu tür besinleri sofralarında mutlaka bulundurmalılar. Sağlıklı ve dengeli beslenmek şüphesiz herkes için çok önemli. Şekeri olan kişiler için daha da önem taşıyor. Şeker hastalığında beslenme tedavisinde ilk amaç kan şekerinin kontrolünü sağlamak, yani kan şekeri düzeyini normal ya da normale yakın sınırda tutmak. İşte diyabete iyi gelebilecek on besin ve faydaları. Diyabete karşı yoğurt kullanımı oldukça önemli. Yoğurt, protein, kalsiyum, fosfor, magnezyum gibi besin öğeleri içeren önemli bir besindir. Bağırsak sağlığı için faydalı, bağışıklık sistemini güçlendirici olduğu için yoğurdun diyabete de etki ettiği biliniyor. Yapılan bir çalışmada günde bir kase yoğurt tüketmenin tip iki diyabet riskini yüzde on sekiz azalttığı ortaya koyuluyor. Diyabete karşı önleyici olduğu da diyabette kullanılan, e, pek çok gıdalarla uyumlu olması açısından pek çok diyabet rahatsızlığına sahip kişiye önerilmekte. Bireyler ihtiyaçlarına gö- göre günde bir iki kase yoğurt tüketebilir. Yoğurt ana öğünlerde tüketilebileceği gibi ara öğünler için de doyurucu ve kan şekerini dengeleyici yardımcı bir seçenek olarak biliniyor. Bir diğer tavsiye edilen gıda ise zerdeçal. Zerdeçal diyabette oldukça önemli. Zerdeçal içerisinde bulunan kurkumin sayesinde antioksidan, inflamasyon önleyici, antikanser etkileri de bilinen diyabet üzerine de oldukça etkili olan bir baharat. iki bin on iki yılında yapılan bir çalışmada gizli şekeri olan iki yüz kırk bireyde dokuz ay süreyle kurkumin kullanımının diyabeti önleyebileceği gösterilmiş. Kurkuminden yararlanabilmek için zerdeçal beslenmeye mutlaka dahil edilmelidir. Örneğin zerdeçallı yoğurt veya süt, sebze veya et yemeklerine, çorbalarınıza da ilave ederek tüketebilirsiniz. Yarım kaşığı mucize olan bir baharattan bahsetmek istiyorum. O da tarçın. Günde bir tatlı kaşığı tarçın kan şekerini dengeleyen en önemli baharat olarak öne çıkıyor. Yapılan araştırmalar yarım çay kaşığı tarçının bile kan şekeri dengesini sağlamaya yardımcı olduğunu gösteriyor. İsveç'te yapılan bilimsel bir çalışmada yemeğin ardından tarçın ilave edilmiş pudingi tüketenlerde kan şekeri seviyesinin düştüğü ve midenin boşalma süresinin geciktiği kanıtlandı. Bu çalışma tarçının yemek sonrası kan şekeri kontrolünün sağlanmasında yardımcı olabileceğini gösteriyor. Tarçını süt veya yoğurdunuza, çayınıza veya meyvenize ekleyerek tüketebilirsiniz. Yüksek posalı, koyu yeşil yapraklı sebzelerde şeker hastalarına önerebilinen gıdalar arasında yer alıyor. Ispanak, lahana, kara lahana gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler düşük enerjileri ve yüksek posa içerikleriyle birlikte diyabeti olan bireylerin mutlaka kullanması gereken, tüketilmesi önerilen besin grubu içerisinde yer alıyor.
Ee, özellikle koyu yeşil yapraklı sebzeler vitamin mineral açısından daha zengin olduğu biliniyor. Bu grubun bir, bir üyesi olan ıspanak, magnezyum, folat, potasyum ve K vitamini için de iyi bir kaynak. İçerdiği lutein ile göz sağlığınızı da koruyor. Ispanağı haftada en az iki üç kere öğünlerinize tencere yemeği veya salata olarak dahil etmenize özen göstermeniz gerekiyor. Bunun dışında badem, fındık, ceviz de açlık şekerini dengeliyor. Yapılan bilimsel bir çalışmada dört yüz elli birey sekiz hafta süreyle izlenmiş ve badem, fındık, ceviz tüketen bireylerin üç aylık kan şekeri ortalaması, e, araştırıldığında oldukça hızlı etki ettiği, açlık kan şekeri, açlık insülini değerlerinde olumlu etki gözlemlendiği biliniyor. Ancak bu besinlerin yüksek yağ içeriğine sahip olduğu unutulmamalı ve mutlaka porsiyon kontrolü yapılmalı. sekiz on adet çiğ badem ya da fındık ya da iki ya da üç tam ceviz beslenmenize gönül rahatlığıyla ekleyebileceğiniz gıdalar arasında yer alıyor. Yulaf da yine en çok önerilen besinler arasında. Yulaf içerdiği beta-glukan isimli posa sayesinde sağlığa olumlu etkileri bulunan bir besin. Yemek sonrası kan şekerinin hızlı yükselmesinin önüne geçen yulaf kahvaltı veya ara öğünlerde de alternatif olarak kullanılabilir. Ayrıca diyabette ağırlık kontrolü de oldukça önemli olduğu için yulaf verdiği tokluk hissi ve sindirim sistemini iyi çalıştırması sayesinde ağırlık yöntemi yönetim bakımından da diyabetli kişiler için sıklıkla tercih edebilecek yiyeceklerden birisi olduğu biliniyor. Yine turunçgiller de C vitamini deposu olması dolayısıyla diyabeti olan kişilere sıklıkla tercih edilen diğer meyvelerden birisi. Diyabetli bireyler genellikle meyve yemenin kendilerine yasak olduğunu düşünüyor ancak doğru zamanda doğru miktarda meyve tüketerek kan şekeri kontrol altına alınabilir. Amerikan Diyabet Birliği özellikle C vitamini kaynağı olması ve zengin posa içeriği yönünden öne çıkan greyfurt, mandalina, portakal, limon gibi turunçgillerin tüketilmesini öneriyor. Bir orta boy portakal veya iki küçük mandalina ya da büyük bir greyfurtun yarısı bir porsiyon meyve yerine geçerek gün içerisinde tüketilebilir. Ancak greyfurt bazı ilaçlarla etkileşime giren bir meyve olduğundan dolayı mutlaka kullanmadan önce hekime danışmak gerekmekte. Yine kullanılabilecek meyvelerden bir diğeri ise armut. Proteinle zenginleştirildiği için de çok ama çok sağlıklı. Armut düşük glisemik indeks ile zengin posa içeriğini birleştiren diyabetli bireylerin tüketmesi gereken bir meyve. Düşük glisemik indeks kan şekerinin hızlı değil yavaş yükselmesi anlamına gelmekte. Günün herhangi bir ara öğününde bir orta boy armut yiyebilirsiniz. Ancak meyveleri süt veya yoğurt gibi bir protein kaynağı ile tüketmek daha doyurucu ve kan şekeri dengesi için de daha iyi bir seçenek. Armutun yanında bir bardak su, bir bardak süt ya da bir kase yoğurt tüketmek daha uzun süre tok kalmayı garantilemenize yardımcı olacak. Demir kaynağı kuru baklagiller de şeker hastalarının güvenle tüketebileceği gıdalar arasında yer almakta. Bunun yanı sıra omega üç bakımından zengin balık tüketimi de yine şeker hastalarının sıklıkla tercih etmesi gereken ve haftada en az iki defa tüketmesi gereken yiyecekler arasında yer alıyor. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.